Vay Ben Duymadım, Vay Ben Bilmiyorum kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte E-Devlet üzerinden sosyal yardım başvurusunu nasıl yapabiliyoruz bundan bahsedeceğiz. E-Devlet sistemi üzerinden sosyal yardım başvuruları tek bir çatı altında birleştirildi arkadaşlar. Artık bu ekran üzerinden girdiğimizde bütün sosyal yardım başvurularını yapabiliyoruz. Kira yardımı olsun, yakacak doğalgaz yardımı olsun, çocuk yardımı olsun, bütün bunların hepsini buradan yapabiliyoruz. Öncelikle Google'a E-Devlet yazdığımızda ya da türkiye nokta gov nokta tr adresine girdiğimizde şuradan giriş yap bölümüne basıyoruz. E-Devlet sistemine giriş yapmamız için T C kimlik numaramızı ve E-Devlet şifremizi yazmamız gerekiyor arkadaşlar. Daha önce E-Devlet şifresi almadıysanız bunu anlatan bir video kanalımızda mevcut. Yukarıdan da ilgili linke tıklayarak izleyebilirsiniz arkadaşlar. Giriş yap diyoruz ve sistemimize giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan sonra şurada merhaba size nasıl yardım edebilirim arama kutucuğu mevcut. Buraya sosyal yardım yazıyoruz. Sosyal yardım yazdığımızda sosyal yardım başvurusu Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı olarak çıkmakta arkadaşlar. Bu alanı seçmemiz gerekiyor. Burada arkadaşlar başvurabileceğimiz ekran karşımıza geliyor. Aile destek programı mevcut bu arada. Şuradan detaylarına tıklayarak görüntüleyebiliriz. Aile destek programında şurada aşağı indiğimizde kişi başına düşen, yani hanenizde bulunan kişi sayısını gelirinizi bölüyorsunuz arkadaşlar. Eğer kişi başına dört yüz elli T L ve altında bir rakam düşüyorsa altı yüz T L'lik aylık destek alıyorsunuz. En yüksek bin sekiz yüz otuz üç T L ise arkadaşlar dört yüz elli T L aile yardımı alıyorsunuz. Bu on iki ay süreyle alınabiliyor. Bu başvuruyu da buradan yapabiliyoruz. Bunun hesaplama yöntemi çok basit arkadaşlar. Misal beş bin beş yüz T L alıyor bir aile bireyimiz, asgari ücretli ve ailede dört kişi var. Bunu dörde bölüyoruz. Kişi başına bin üç yüz yetmiş beş lira düşüyor. Yani şu aralıkta aylık dört yüz elli T L alabilirsiniz. Bunu mutlaka başvurmayı unutmayın. Nasıl yapacağız şimdi başvurulara? Bütün başvuruları buradan yapacağımızı söylemiştik arkadaşlar. Bunun içerisinde aile destek programı da mevcut. Hemen yukarıdan yeni başvuru alanına bastım. Karşımıza bir metin çıkıyor. Buradaki metnin en altına indim. Şuradaki kutucuğu işaretledim. Şuradaki kutucuğu işaretledim. Başvur bölümüne bastım. Şimdi yukarı kısımda adres bölümleri, telefon numarası bölümleri mevcut. Bu adreste mi ikamet ediyorsunuz diye soruyor. Evet ya da hayır, hangisi ise sizin için uygun olan onu seçiyorsunuz. Hayır seçerseniz zaten adres değişikliği bildirimi sayfasına sizi yönlendirecektir. Eğer adresiniz doğruysa evet seçiyoruz ve devam et bölümüne basıyoruz. Evet, burada karşımıza arkadaşlar aile destek programına mı başvurmak istiyorsunuz bölümü mevcut. Evet dersek burayı işaretleyeceğiz. Bunun haricinde doğalgaz yardımı olur ya da herhangi bir yardım olur arkadaşlar. Buradan yakacak yardımı, doğalgaz yardımı, herhangi bir şeye ihtiyacınız vardır. Mesela çocuğunuz okula gidiyordur, tablet, laptop ihtiyacı vardır. Bunları dahi başvurabiliyorsunuz. Hangisi için uygunsanız ona başvurun. Eğer sizin geliriniz şu seviyedeyse, yani kişi başına düşen, yani hanenizde bulunan arkadaşlar kişi sayısına böldüğünüzde gelirinizi en az bin sekiz yüz otuz üç T L ise mesela dört kişilik ailede yedi bin üç yüz otuz iki liraya tekabül ediyor bu rakam. Yani dört kişilik bir aileniz var ve toplam eve yedi bin üç yüz otuz iki liranın altında bir gelir düşüyorsa mutlaka aile destek programına başvurun arkadaşlar. Buradan aylık on iki ay boyunca ödeme alacaksınız anlamına geliyor. Bunu evet'e getiriyorsunuz. Aile destek programına başvuracaksınız ama gelir seviyeniz bunun üstündeyse bu rakamların bunu hayır'a getirin arkadaşlar. Diğer yardımlara başvurabilirsiniz. Herhangi bir geliriniz var mı diyor. Evet'e bastığınızda burada gelir türünüzü soruyor. Yani maaşlı mı çalışıyorsunuz, yemiyeyle mi çalışıyorsunuz, nafaka mı alıyorsunuz, burs mu alıyorsunuz, tarım geliriniz mi var, işveren misiniz, kendi adınıza mı çalışıyorsunuz? Bunlardan birini seçiyoruz. Aylık gelirimizi buraya giriyoruz. beş bin beş yüz lira mesela. Girdik. Hemen üçüncü soruya geldik. İ B A N numaramızı istiyor. Burada dikkat etmemiz gereken şey şu. Kimin e-Devleti'nden girdiysek onun I B A N numarasını yazmamız gerekiyor. Ve başında T R olmayacak. Çünkü T R'yi zaten burada başa kendileri koymuş. I B A N numaraları T R ile başlar. T R'ye yazmadan devamındaki rakamları buraya yazıyoruz arkadaşlar. Hemen alta indik. Dördüncü soru, sosyal yardım alıyor musunuz? Evetse buradaki aşağıdaki birimlerden hangisinden sosyal yardım alıyorsanız onu seçiyorsunuz arkadaşlar. Yanındaki tiki işaretliyorsunuz. Hayırsa zaten hayır olarak kalıyor. Kirada mı oturuyorsunuz diyor. Evet seçeneğini tıklarsanız aylık kira giderinizi yazıyorsunuz. Oturduğunuzun evin mülkiyet durumunu soruyor. Kendi eviniz, aile, lojman, kira ödemeden kullanılıyor. Diğer. Yani kira değilse zaten bu seçenek geliyor karşımıza. Burada da size uygun olanı seçiyorsunuz. Kendiniz hariç yaşadığınız adreste bulunan kişi sayısını soruyor. Yani bir kişi siz varsınız, bir eşiniz vardır, iki de çocuğunuz vardır. Toplam arkadaşlar dört kişisiniz ama kendinizi saymayacağınız için buraya üç yazmanız gerekiyor. Bir kişi zaten yukarıda kendi bilgilerimizi girmiştik. O yüzden kendimizi saymıyoruz. dört kişilik bir aileysek üç kişi, üç kişilik bir aileysek ikiyi seçiyoruz burada. Şimdi geldik aşağıda bu kişilerin bilgilerini gireceğimiz kısma. üç kişi seçtik. Tek tek bu üç kişiyi buradan girmemiz gerekiyor. T C kimlik numarasını buraya yazacaksınız. Adını buraya, soyadını buraya, cep telefonu numarasını başında sıfır olmadan buraya. Yukarıdaki kimlik bilgilerini girdiğiniz kişinin arkadaşlar. Kendi cep telefonu numaranızı da girebilirsiniz yoksa bu kişinin cep telefonu. Beyan ettiğiniz kişinin herhangi bir geliri var mı diye soruyor. Varsa evet seçiyorsunuz. Yine buradan gelir türünü seçiyorsunuz. Hayırsa zaten hayır olarak seçiyorsunuz. Bunu yaptıktan sonra bir kişi tamamladınız. Ekle bölümüne bastınız arkadaşlar. Buraya artık eklenmiş olacak o kişi. Daha sonra ikinci kişiyi gireceğiz. Daha sonra üçüncü kişiyi gireceğiz. Toplamda beyan ettiğiniz kişi sayısı kadar giriş yapmamız gerekiyor. Tek tek ekleyeceğiz. Bakın buraya atlamayın. Burayı atlarsanız devam edemezsiniz. Buraya kaç kişi girdiyseniz hepsinin bilgilerini tek tek girip En son ekle diyeceğiz. üç kişiyi de burada göreceğiz listeli şekilde. Burayı da geçtik. Yaşadığınız adreste oturanların aylık toplam geliri kendiniz dahil diyor arkadaşlar. Şimdi aylık ortalama toplam gelir sayısını yazacağız. Yani beş bin beş yüz alıyorsunuzdur. beş bin beş yüz de eşiniz alıyor diyelim. Toplam on bir bin T L alıyorsunuzdur. Buraya on bir bin T L girmeniz gerekiyor. Haneye giren gelir sayısını buraya yazıyoruz. Herhangi bir birikiminiz var mı? Evetse buradan birikim türünü seçiyorsunuz. Hayırsa hayıra bastınız. Yaşadığınız adreste herhangi bir engellilik durumu yaşayan birey var mı? Evet ya da hayır, hangisi uygunsa basıyorsunuz. Yaşadığınız adreste halihazırda zorunlu askerlik hizmetini yerine getiren bir birey var mı diye soruyorlar arkadaşlar. Burada yedek subay, yedek astsubay, uzman er, erbaş, sözleşmeler, bunlar hariç normal askerlik hizmetini yerine getiren bir birey var mı deniyor. Evet ya da hayır, hangisi uygunsa seçiyoruz. Yaşadığımız adreste altmış beş yaş üzeri birey var mı? Bu da arkadaşlar uygun olanı seçiyoruz. Evet ise evet, hayırsa hayır. Yaşadığınız adreste eğitim gören çocuk var mı? Burada arkadaşlar üniversite hariç ilkokul, anaokulu, lise eğitim gören var mı diye soruyor. Evet ya da hayır, hangisi uygunsa yazıyoruz. Yaşadığınız adreste sıfır yetmiş iki aylık çocuk var mı deniyor. yetmiş iki aya kadar olan çocuğunuz varsa evet ya da hayır, hangisi uygunsa seçiyorsunuz. Yaşadığınız adreste öksüz yetim çocuk var mı deniyor arkadaşlar. Evet ya da hayır, bunu da seçiyoruz. Yaşadığınız adreste sıfır yirmi dört aylık ikiz üç yüz dünyaya gelmiş çocuk var mı deniyor. Yani iki yaşına kadar ikiz bebek var mı diye soruluyor adresinizde. Evet ya da hayır, hangisi uygunsa. Yaşadığınız adreste belirtilen kronik hastalıklardan birine ya da birkaçına sahip birey var mı? Tüberküloz, S S P, fenilketonuri. Bunlardan birine sahip birey varsa evet'e, yoksa hayır'a tıklıyoruz. Yaşadığınız adreste aşağıdaki kronik rahatsızlık tanısı konulmuş raporlu deniyor arkadaşlar. Kronik hastalık türlerine ilişkin sağlık raporu bulunmalıdır deniyor. Bir kişi varmış işte tip bir diyabet, tip iki kanser, böbrek hastalıkları, işte akciğer hastalıkları gibi burada birçok hastalık mevcut. Bunlardan bir tanesine sahip birey varsa buradaki tikleri işaretliyoruz arkadaşlar. İndik aşağıya, herhangi bir şey yoksa hiçbir şey işaretlemiyorsunuz. Bunu boş geçiyorsunuz. Yaşadığınız adreste aşağıdaki yaşam destek cihazlarına bağlı hayatını sürdüren birey var mı deniyor. Buradaki cihazlara bakıyoruz. Mevcutsa işaretliyoruz, yoksa boş geçiyoruz. Yaşadığınız adreste sağlık güvencesi olmayan birey var mı deniyor. Evet ya da hayır, hangisi uygunsa seçiyorsunuz. Yaşadığınız adreste gebe birey var mı deniyor. Evet, hayır, hangisi uygunsa seçiyorsunuz. Yaşadığınız adreste resmi nikahlı eşi vefat etmiş kadın var mı deniyor. Yani mutlaka resmi nikahlı olması gerekiyor. Eşi vefat etmiş birey varsa evet, yoksa hayırı seçiyoruz. Geldik ihtiyaç taleplerinin açıklamasına.
Şimdi arkadaşlar yukarıdaki aile desteğine başvurduysak burada işte gelir durumunuzun kötü olduğundan bahsedip aile desteğine başvurduğunuzu belirtebilirsiniz. Bunun haricinde işte doğalgaz yardımı ise doğalgaz yardımı, yakacak yardımı ise yakacak yardımı, işte elektrik yardımı, su yardımı, hangi talebiniz varsa işte, işte bilgisayar ihtiyacınız vardır, interneti karşılayamıyorsunuzdur, internet bağlanması talebiniz vardır. Hangi talep olursa ya da kırtasiye yardımı olabilir. Buraya detaylıca yazıyorsunuz ve devam et bölümüne basıyorsunuz. İkamet ettiğiniz evin ısınma şeklini soruyor. Kömür, doğalgaz, elektrik hangisi ise onun tikini işaretliyoruz arkadaşlar. İkamet ettiğiniz mahallede doğalgaz tesisatı var mı? Bunlar zaten otomatik olarak geliyor. Gelmiyorsa da siz işaretliyorsunuz. İkamet ettiğiniz adrese ait abonelik bilgilerini soruyor. Elektriğin tesisat numarasını, suyun tesisat numarasını, internet numaranızı arkadaşlar. Faturanın üzerinde yazar internet numaranız. Yoksa zaten boş geçiyorsunuz. Yıl içinde ısınma desteği kapsamında tercih ettiğiniz destek türünü soruyor. Isınma desteği almak istemiyorsanız arkadaşlar şuradaki tiki işaretliyoruz. Ya da almak istiyorsanız doğalgaz mı kömür mü hangisi uygunsa seçip tamamla bölümüne basıp işlemimizi tamamlıyoruz. İşlemimiz bu kadar basit. Kafanıza takılan konuları yorumlar kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. Bu gibi yardımları kaçırmamak için, sonra vay ben duymamıştım, vay ben bilmiyordum dememek için kanalımızı takip edin arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.